Kuzenim Zara uygulamasından aldatıldığını öğrendi. Evet kızlar, şaka değil, gerçekten Zara uygulamasından öğrendi. Bugün tabii ki de kuzenimden izin alarak size kuzenimin Zara uygulamasından nasıl aldatıldığını öğrendiğini anlatacağım. Çünkü bu hikaye ibretlik bir hikaye. Şimdi benim kuzenim bu sevgilisiyle çok hızlı tanışıp çok hızlı sevgili olmuştu. Bunlar sevgili oldular. Yılbaşı geliyor, sevgililer günü geliyor. Çocuk hiçbir hediye almıyor. Ve hani böyle hediye konusu bir açılınca hemen kapatıyor konuyu. Benim kuzenim mesela açıyor hani böyle birbirimize hediye alalım diye. Çocuk asla yanaşmıyor. Direkt hani uzaklaşıyor. Kuzenim de anladı, demek ki istemiyor dedi ve daha bu konuları açmadı. Neyse, benim kuzenimin doğum günü geldi. Bu arada çocuğun doğum günü daha uzaktaydı. O yüzden ilk kuzeniminki geldi. Kuzenim bekliyor artık hani doğum günüm, doğum gününde de bir hediye alsın. Hani hediye değilse de bir çiçek alsın, bir şey alsın hani. Neyse, o gün çok heyecanlı böyle kuzenim bekliyor falan filan. Çocuk da hani böyle hediye aldım falan yapıyor kuzenime. Çocuk bir hediye alıp kuzenime getiriyor. Ama hediyeyi görseniz hani böyle gerçekten doğum gününde verilecek bir hediye değil. Ama kuzenim hani ona hiç hediye alınmadığı için gerçekten seviniyor. Hediyesini verirken de kuzenime bir öğle yemeğine çıkartıyor ama pasta falan kesmiyor. Zaten güzel bir şey almıyorsun, bari bir pasta kes kıza. Neyse. Kuzenim o günü birlikte geçireceklerini düşünürken çocuk işle ilgili bir sıkıntım çıktı diyerek o günü yarıda kesiyor. Ve kuzenim aşırı üzülüyor yine. Ve o gün çocukla ayrıldıktan sonra çocuğu takip etmeye başlıyor.